İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Çiftimizin güzel karelerini ana sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı ve yeni yeni görüntülerimizi anında izlemeyi unutmayın. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımızda izlemede kalın.